Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nurgaz'ın N G beş yüz üç kodlu Fire Bird Torch pürmüzünü tanıtacağım. Gelin ürüne hep birlikte daha yakından bakalım. Evet, ürünün içerisinden iki yüz yirmi gram bütan propan karışımı L P G kartuşumuz ve bir adet torç başlığımız geliyor. Şöyle kutumuzu kenara bırakalım. Şu şekilde kartuşumuzun valf kapağını açıyoruz. Kartuşumuzdaki çıkıntıya başlığımızdaki çeltiği denk getirerek şu şekilde takıyoruz ve, e, gaz vanamızı aynı şekilde çeltiğe gelecek şekilde sıkıyoruz. Çok fazla bastırmamıza gerek yok. Şu şekilde hazır oluyor. Gaz vanamız, çeltiğimiz ve tüpün, e, yarık olan yeri bu şekilde üçü paralel birbirine gelmesi gerekiyor. Hadi hep birlikte nasıl çalıştığına bir bakalım. Ürünümüz gaz ayarlı ve kendinden çakmaklıdır. Ee, ürünümüzü mangal yakarken, odun tutuştururken, restoranlarda, e, gerekli endüstriyel uygulamalarda kullanabilirsiniz. Gerçekten, e, alevi yüksek, kuvvetli bir ateş veren bir üründür. Şöyle isterseniz nasıl çalıştığına bir bakalım. Gaz vanamızı açıyoruz ve şu şekilde çalışıyor. Buradan gaz ayarını yapabiliyoruz. Ürünü çalıştırdıktan otuz saniye sonra ürünü istediğimiz şekilde çevirip kullanabiliyoruz. Kesinlikle alevlenme yapmıyor. Şu an maksimum alevde. Evet, isterseniz şöyle bir çevirelim. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi alevde herhangi bir değişme olmuyor. Şu şekilde yanlamasına, şu şekilde aşağı doğru çevirmeyeceğim çünkü masa var. Şu şekilde yakabiliyorsunuz. Odunları yakarken de aynı şekilde aşağı doğru çevirerek yakabiliyorsunuz ve buradan ateş ayarını yapabiliyoruz.
Yani mangallarınızı, semaverlerinizi hızlı bir şekilde e, saniyelik e, belirli bölgelere tutarak odunlarınızı hemen hızlı bir şekilde tutuşturabiliyorsunuz. Ürün gerçekten güzel bir ürün, kullanışlı, yapısı gereği yer kaplamıyor, hafif bir ürün. Gerçekten ihtiyaç, e, kampta, mangalda ihtiyaç duyabileceğiniz bir ürün. Ürünü kullandıktan sonra başlığınızı çıkartmayı unutmayın. Şu şekilde ayrı tutalım. Şu an sıcak olduğu için ben bırakmıyorum. Ve ürünün, e, kartuşunuzun valfinin zarar görmemesi için kapağını muhakkak takalım ve bu şekilde bırakalım. Yani bu şekilde kullanım daha uzun ömürlü olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.